Nefis yemek tariflerinden kağıt helva pastası tarifi. Uygun bir tavaya küçük küpler haline getirdiğimiz 500 gram sade tahin helvasını alalım. Isınan tahin helvalarını ezelim. Yarım su bardağı süt, 2 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı kakaoyu ilave edelim. Tüm malzemeleri karıştırarak krema kıvamına getirelim. Kağıt helvayı pasta standına alalım. Bunun için düz bir servis tabağı da kullanabilirsiniz. Hazırladığımız tahinli karışımı kağıt helvanın üzerine kaplayacak şekilde yayalım. Her katta aynı işlemi devam ettirelim. Biz bu tarifte 4 kağıt helvası kullandık. Geriye kalan helvalı karışımı pastanın etrafını kaplayacak şekilde sıvayalım. Pastanızı dilediğiniz malzemelerle süsleyebilirsiniz. Biz kağıt helva, fıstık ve fındık kullandık. Buzdolabında 2 saat beklettikten sonra pastanızı servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.